Orman Mühendisleri Odası Elazığ Şubesi 18. Olağan Genel Kurulu ikinci gününde tamamlandı. Gerçekleşen Olağan Genel Kurul'da Hidayet Sarı yeniden başkan seçildi. Önceki gün başlayan Orman Mühendisleri Odası Elazığ Şubesi'nin 18. Olağan Genel Kurulu ikinci gününde devam etti. Olağan Genel Kurulu'nun ikinci gününe yönetim kurulu üyeleri, delegeler ve mühendisler katıldı. Demokrasi Platformu Grubu temsilcisi Bülent Gürgöze ve Birliğe Çağrı Grubu temsilcisi Hidayet Sarı'nın listeleriyle başkanlık için yarıştığı Olağan Genel Kurul'da mevcut başkan Hidayet Sarı yeniden başkan seçildi. Başkan seçilmesinin ardından açıklamalarda bulunan Hidayet Sarı, onurlu bir meslek grubunun üyeleri olduklarını söyleyerek Yeşil Vatan ideallerinden hiçbir zaman vazgeçmeyeceklerini kaydetti.
Bizle beraber yönetime aday olan ikinci bir grup arkadaşımız da var. Hepimiz mesleğimizi bir adım daha öne götürmek, mücadele etmek, mesleki etik kurallarını içimize daha çok sindirmek için mücadele veriyoruz. Biz hepimiz bu anlamda yazın ateşte, kışın da buzun üzerinde mücadele veren bir meslek grubunun ama onurlu bir meslek grubunun üyeleriyiz. Bu noktada bugün destek vermek üzere buraya gelen 14 ilindeki meslektaşlarımıza sizin nezdinizde teşekkür ediyoruz. Elazığ halkımıza da şunu ifade etmek istiyoruz. Biz orman mühendisleri Elazığ'da son boş alan kalıncaya kadar ağaçlandırma yapacağız. Yangınlarla mücadele edeceğiz. Mevcut ormanlarımızı koruyacağız. Elazığ ve Türkiye'nin ormanları emin ellerde. Var olsun Yeşil Vatan. Yeşil Vatan idealimizden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz.